Penil protez takıldıktan sonra e, ömür boyu kullanılıyor mu diye hastalarımızdan sık e, gelen sorulardan bir tanesi de bu. Çünkü insanlar e, bu işlemi yaptırdıktan sonra sonucu merak ediyorlar ve ne kadar süre e, bu cihazın etkin olduğunu e, öğrenmek istiyorlar. Çoğunlukla kişi e, penil protezi ameliyatından sonra e, bu protezini yaşadığı tüm e, hayatı boyunca kullanabilir ve istediği süreyi de kendisi ayarlamak şartıyla. Burada temel e, sorun zaman içerisinde e, proteze bağlı olarak bir takım sıkıntılar meydana gelip gelmediğidir. Çünkü sonuçta bir e, insan yapısı olarak e, mekanik orada işleyen bir takım e, sistemler var. Yani özellikle çok parçalılarda, yani üç parçalı olanlarda bir tarafta rezervuar var, bir tarafta pompa var, bir tarafta ise penis içerisine yerleştirilen silindirler var. Dolayısıyla e, kapalı devre bir sıvı bu üç yapı arasında seyrediyor. Kimi zaman mekanik arıza e, yıllar içerisinde e, oluşabilme ihtimali var. Ama e, bu sık görülebilen bir problem e, değil. E, dolayısıyla kişi penil protez taktırdıktan sonra çok uzun yıllar e, rahatlıkla bunu kullanabilir.